Rüzgarlı bir havadayız. Tam da olması gerektiği yerdeyiz. Didim Efeler Mahallesi. Didim Efeler Mahallesi'nde 315 metrekare arsa içerisine yapılmış bir villa tanıtımı yapacağız. Villamız tam müstakil, köşe başı bir villadır. Hemen ön alanımız bu şekilde bir ön bahçe alanı, dinlenme alanımız, oturma alanımız mevcut. Üstte pergole tarzında güneş kırıcılarımız yapılmış ve spotlarla da ışıklandırılmış. Buraya baktığımızda da bizi güzel büyük bir havuz karşılıyor. Havuz merdiven girişimiz ve şelalemiz mevcut şu şekilde. Bu arka alanımızda da bir adet müstakil giriş yerimiz mevcut. Hemen yan alanımıza geldiğimizde burada bize iki tane süs ağacı koyulmuş buraya. Bu tarafa geldiğimizde de burada bizi bir garaj alanımız karşılıyor, otoparkımız karşılıyor ve müstakil girişimiz karşılıyor. Böyle geldiğimizde de bir engelli girişimiz mevcut. Hemen bu alana geldiğimizde bu alanda da yine aynı şekilde pergole tarzında güneş kırıcılarımız yapılmış. Bunlar da yine spotlarla da ışıklandırılmış. Yeşillik alanımızı burada düşünülmüş. Burada ağaçlarla ve peyzajımız bu şekilde süslenmiş. Yine buradan havuza çıkan uzayan yolumuz bu şekildedir. Güvenlik kamerası, alarm sistemi, her şey mevcuttur. Villamıza girdiğimizde bizi ilk olarak güzel bir antre karşılıyor, güzel bir boşluk karşılıyor, salon karşılıyor. Buraya geldiğimizde de burası villamızın yönetim yeridir. Akıllı sistemimizdir. Klimalarımızı, elektriğimizi, suyumuzu, her şeyi buradan kontrol edebiliriz. Yine burada kullanabileceğiniz dolap, ayakkabılık olur, işte fazla eşyaları koyabileceğiniz güzel bir alan mevcut. Buraya geldiğimizde de burada bizi bir banyo, lavabo karşılıyor. Hemen girişte çok villalarda olmayan girişte bir yatak odamız mevcut. Yatak odamızda klima yerleri A'dan Z'ye her şey hazır. Direkt bağlantısını yapabileceğiniz hiçbir eksiği olmayan bir villadır. Tavanımızı tekrar spotlarla, ışıklarla aydınlatılmış. Bu alanımıza da geldiğimizde bizi mutfak karşılıyor. Ayrı mutfak bir villadayız. Şöyle L şeklinde bir mutfağımız mevcut. Beyaz ve siyah tonlarıyla yapılmış, tasarımlandırmış bir mutfak. Hemen bu alana geldiğimizde bizi geniş, güzel bir salon karşılıyor. Çift kanatlı iki tane penceremiz mevcut. Biri ön alanımıza, biri havuza çıkıyor. Tekrar bu alana baktığımızda güzel, şık, sade bir TV ünitesi yapılmış. Bu tavanlardaki renkler, ışıklandırmaların renkleri hepsini ayrı ayrı kontrol edebilir, renklerini değiştirebilirsiniz. Birçok modu mevcut. Hemen buradan <clears throat> yukarıya çıktığımızda bizi böyle geniş, güzel bir merdiven karşılıyor.
Üst katımızın ilk alanı çıktığımızda bizi şöyle bir koridor hol karşılıyor. Buraya geldiğimizde burada tekrardan bizi bir banyo lavabomuz mevcut. Şöyle bir banyo lavabomuz mevcut. Her şey düşünülmüş, şık tasarımı, sade bir güzel bir tasarım mevcut. Buraya geldiğimizde bizi bir yatak odamız karşılıyor. Yatak odamızda yine doğalgaz, petek yerleri, her şey A'dan Z'ye, TV ünitesi, klima yerleri burada da var. Bir de Fransız balkonumuz var. Tavanlar yine ledler ve spotlarla aydınlatılmış. Burada da yine tekrardan bir yatak odamız mevcut. Şöyle çift kanatlı penceremiz mevcut. Yine Fransız balkonumuz mevcut. Buradan hemen bir balkona girişimiz var. Şöyle bir L şeklinde bir balkonumuz mevcut. Çevresini görelim. Çevresi de hemen şöyle gözüktüğü gibi güzel bir yer. Köşe başı, önünüzde asla kapanmayacak bir alan. Hemen buradan çıktığımızda bizi son ve en büyük olarak ebeveyn banyolu büyük bir yatak odası karşılıyor. Geniş bir yatak odası karşılıyor. Şöyle güzel bir alanı mevcut. Güzel bir metrekaresi mevcut. Yine baktığımda çift kanatlı penceremiz havuzumuzu görüyor. Yine sokağımıza bakıyor. Buradan da yine aynı çıktığımız balkona gibi çift kanatlı penceremiz mevcut. Balkonumuza çıkabiliriz. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Villamızın detayları bu kadar. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz, yerinde görmek isterseniz benimle iletişime geçin. Villamızın bütün evrakları, her şey eksiksiz tamamdır. Alana şimdiden hayırlı olsun. İyi günler dilerim.